Ne okulmuş arkadaş, anlamak mümkün değil. O kadar çok paramız var, tutturmuşsunuz bir okula gideceksin diye. Gitmiyorum ulan, gitmiyorum, Allah Allah, dünyalar kadar paramız var.
He Alperen, ne oluyor oğlum? Sesin yolun başına kadar geliyor. Ne bağırınıp duruyorsun?
Annemle babam oğlum tutturmuşsun okula gideceksin diyor. Milyonlarca dolar paramız var. Hatta belki milyarlarca dolar. Ama tutturmuşlar okula git okula git. Gitmiyorum kardeşim, ben sporcu fitnessçi olacağım.
Vallahi senin yerinde olacağım var ya, çoktan okulu bırakmıştım. Oğlum o kadar şirketiniz var, paranız var, arabalarınız var. Okul okumak senin neyine? Sanki okuma yazman yok, Allah Allah.
Aynen öyle oğlum, benim tek derdim iyi bir vücutçu olmak, kendi kaslarımı geliştirmek. Daha sonrasında ise çok sevdiğim birini bulup evlenmek istiyorum. Daha başka kimden ne isterim oğlum? Param var, evim var, arabam var. Vücudum da güzel olsun. Sonra aşık olduğum bir kadınla da evleneyim yani.
Vallahi keşke bizim de sizin kadar paramız olsaydı. Yani şu an oğlum benim param olsa ben sence bu külüstür bisiklete binip okula gider miyim?
Aynen öyle oğlum, gitmezsin, ben de onu söylüyorum işte. Babam sanki ilkokuldan terk yani, çalışarak başarmış her şeyi. Neyse, ben fitness salonuna gidiyorum.
Tamamdır. Ben Baldi öğretmene bir daha okula gelmeyeceğini söylerim. Böylelikle bu dertten de kurtulmuş olursun. Ulan para, sen nelere kadirsin görüyor musun? Adam canı istedi diye okulu bıraktı. Üstüne üstlük okulu bıraktığında da çalışmak zorunda kalmıyor yani. Ben bugün okulu bıraksam yarın buradaki dönercide işe başlamak zorunda kalırım herhalde.
Oh be, vallahi okulu iyi ki bırakmışım. Ne güzel geliyorum burada spor yapıp kaslanıyorum. O ne öyle ya, her gün her gün okula mı gidilir? Aslında Ebrar'ı görmek için okula gidebilirdim ama o da Efekan'ın kız kardeşi. Biliyorum ayıp oluyor ama ne yapayım yani, ben Ebrar'a çok aşığım. Bu kasları da onun için yapıyorum. Umarım buraya gelip beni görür.
Efekan başka bir şey dedi mi? Ulan Alperen, ulan Alperen, seni babana şikayet etmezsem adım Baldi olmasın.
Dahası yok işte Baldi öğretmenim, bana söylediklerini söylüyorum. Hemen gidip babasını yetiştirmeyin siz de. Çocuk aşırı derecede bunalmış. Zaten milyarlarca dolar param var, neden okula gideyim ki diyor. Neden Baldi öğretmenin suratını her gün çekeyim dedi. Yani o dedi, ben demedim.
Ha vallahi haksız da sayılmazmış. Benim de birazcık param olsun, her gün bu adamın suratını çekmeye buraya gelir miyim hiç?
Of ya, Alperen okulu nasıl bırakır? Ben onun için okula geliyordum halbuki. Şimdi onu nasıl göreceğim ki? Ebrar saçmalama kızım. Onun için okula geliyordum ne demek? Biliyorsun Alperen benim arkadaşım yani, benimle aynı yaşta. Bak lütfen saçma salak hareketler yapma, yoksa seni babama söylerim. Sana ne be, sana ne? Sen benim abim olduğun için her şeye karışabileceğini mi sanıyorsun? Sussana sen. Allah Allah, her şeyde karışıyor.
Kızım bana bak, eğer Alperen'den uzak durmazsan seni çok kötü yaparım, anladın mı? Sarışın seni. Görürüz bakalım Alperen'i ilk kim alırsa onundur. Bakalım sen mi daha yeteneklisin ben mi? Görürsün.
Neyse tamam, gevezeliği bırakın. Okuldan çıktıktan sonra doğru Alperenlerin evine gideceğim. Babasının gözünün önünde Alperen'i döveceğim.
Baldi öğretmenim, onu artık evde bulamazsınız. Yani fitness işlerine girmeye karar vermiş. Tabi parası var, çalışmasına gerek yok. Bütün gün spor salonunda spor yapıp kaslanmayı amaçlıyormuş. Zaten çok yakışıklıydı. Şimdi daha da yakışıklı olacak. Vallahi billahi ne olacak böyle bilmiyorum. Bana bak, Alperen'den uzak duracaksın. Çünkü o benim. Ben şimdi onun yanına gideceğim.
Vay arkadaş, ne Alperen'miş. Sınıftaki bütün kızlar Alperen için kavga ediyor. Oğlum biriniz de bana bakın. Ben hepinizi çok seviyorum. Bir taneniz beni sevse yeterli.
Baldi öğretmenim çok sıkıştım da lütfen tuvalete gidebilir miyim? Aa, duramıyorum lütfen, hadi izin verin.
Tamam kızım tamam, hadi git, tutamazsın, bir de altına yaparsın. Bütün sınıfı kokutursun valla.
Kesin Alperen'i görmeye gidiyor. Baldi öğretmenim ben de sıkıştım, gidebilir miyim? Evet, muhtemelen Alperen'i görmek için buradan çıkmak istiyor. Baldi öğretmenim ya, ben de sabah 5 bardak su içtim de lütfen ben de gideyim.
Ah, bu ne lan böyle? Tamam, 5'er dakikanız var. 5 dakika sonra gelmeyeni yok yazarım.
Oley be, Alperen'i görmek için sabırsızlanıyorum ama sadece 5 dakikam var. Efekan şu kardeşine bir şey söyle. Bak lütfen Alperen'den uzak dursun. Ben Alperen'i çok seviyorum. Ne yapayım kızım, ne yapayım? Allah Allah, Alperen benim arkadaşım yani. Ama kız kardeşim onunla sevgili olursa her şeyi babama anlatacağım. Bu iş böyle olmaz yani. Saçmalık bu. İşte geldim, buradasın Alperen, biliyorum. Alperen neredesin? Oho, sen saçmalık diyorsun ama Ebrar Alperen'e sular seller gibi aşık olmuş bile. Baksana yani. Abi yok, ben katil olacağım. Ya Alperen'i öldüreceğim ya da kız kardeşimi öldüreceğim. Vallahi gel gel 2 dakika şunları bir dinleyelim. Duruma göre her şeyi gidip evde annemlere babamlara anlatacağım. He, Alperen işte buradasın. Seni görmeye geldim. Evet, şuradalar. Sessiz ol, şunları bir dinleyelim bakalım ne konuşuyorlar.
Ebrar beni görmeye geleceğini biliyordum, yani tahmin etmiştim. Pardon, arada böyle sesler çıkarıyorum çünkü çok yoruldum da iyi spor yaptım bugün.
Evet, seni görmeye geldim tabii. Başka kimi görmeye geleceğim ki? Zaten koskoca spor salonunda bir sen varsın, bir de ben.
Okulu bıraktığın için çok üzgünüm. Artık seni okulda göremeyeceğim için ağlıyorum yani. Ama ne bileyim, bence spor yapmak sana çok yakışacak Alperen. Oha ya, şunlara bak, bildiğin flörtleşiyorlar. Galiba ben artık her şeyi anne babama anlatacağım. Bu iş böyle olmaz yani, yuh diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ben de Alperen'den vazgeçsem iyi olacak galiba. Alperen de Ebrar'ı seviyor.
Benim acilen okula dönmem lazım. Baldi öğretmen 5 dakika izin verdi. Ama okuldan sonra müsaitsen birlikte bir şeyler yapabiliriz.
Olur, istersen seni arabamla gezdirebilirim. Biliyorsun ki biz çok zengin olduğumuz için bende çeşit çeşit araba var kızım. İstediğin herhangi biriyle seni gezdirebilirim.
Gerçekten mi? Olur olur, süper olur. Valla Efekan abimin o pis bisikletine binmekten artık yorulmuştum. Şöyle güzel son model bir arabayla gezelim artık. Terbiyesize bak. Efekan abi beni bisikletle gezdir derken iyiydi. Tabii şimdi gördü son model arabaları Alperen'le. Artık bizim bisikletimize de bakmaz. Neyse, acilen ben gidiyorum. Her şeyi annem ve babama anlatacağım. Bu iş böyle olmaz. Acilen buna bir dur dememiz lazım. Evet, sonunda okul bitti. Şimdi arabayla gezme zamanı.
Şimdi Ebrar, istediğin arabayla gezebiliriz. Sen hangisini istersen.
Şimdi bitirdim işte işinizi. Anne baba çabuk kapının önüne çıkın. Anne baba neredesiniz? Buraya gelin. Anne baba acil buraya gelin. Söyleyeceklerimi duyunca şok olacaksınız. Bu Ebrar yok mu? Ne yaptı biliyor musunuz?
He, ne oluyor anneciğim, ne yaptı kardeşin?
Anne baba bu Ebrar Alperen'le sevgili olmaya kalktı. Ha, ve galiba şu anda sevgililer. Hatta şu an Alperenlerin otoparktan iyi bir araba seçip gezecekler. Gelin kapının önüne çıkın da kendiniz görün.
Hayır hayır, böyle bir şey olamaz, müsaade etmiyorum. Nerede onlar? Çabuk çıkalım, çabuk.
İşte bu. Araba dediğin budur. Valla çok güzelmiş. He, anne baba.
Ebrar, çabuk in o arabadan aşağı. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Alperen, sen utanmıyor musun oğlum? Utanmıyor musun? Ya Arda amca, biz kötü bir şey yapmıyoruz ki. Arkadaşlık yapıyoruz, arabayla geziyoruz. Yani bunda kötü bir şey yok, yanlış anlama.
Nasıl kötü bir şey yok lan? Spor salonunda konuştuğunuz her şeyi duydum. Sevgili olmaya kalktınız. Arabayla geziyorsunuz. Allah bilir ileride neler yaparsınız neler. Ya anne baba siz bana güvenmiyor musunuz? Ben sadece Alperen'den hoşlandım yani arkadaşlık yapıyorum. Bunda kötü bir şey yok.
Anneciğim, doğal olarak biz de güvenemiyoruz yani. Arda, sen de bir şeyler söylesene.
Hadi babacım, in o arabadan aşağı. Gel evimizde kendi kendimize konuşalım. Alperen de gitsin, işi gücü vardır. Yo hayır, benim işim gücüm yok. Biz beraber gezmek istiyoruz. Karışmayın lütfen.
Evet ya, lütfen karışmayın. Kötü bir şey yapmıyoruz biz.
Neyse Ebrar, şimdi gidin ama eve geldiğinde bu konuyu detaylı konuşacağız.
Ya baba ne yapıyorsun sen? Müsaade etme. Nereye gönderiyorsun bunları?
<laughs> Ne oldu Efekan Efendi? Amacına ulaşamadın değil mi? Hadi lütfen arabanın önünden çekilir misiniz? Biz gidip biraz gezelim yani.
İnanmıyorum ya, babam nasıl izin verdi de arabanın önünden çekildi. Neyse biz de bunun keyfini çıkaralım değil mi Alperen?
Evet, aynen öyle. Kızım düşünsene, bundan yıllar yıllar sonra ben çok fena kaslanmışım ve seninle müthiş bir evlilik yapıp çoluğumuz çocuğumuz olmuş.
Böyle bir şeyi ben de çok istiyorum. Umarım olur, umarım. Yıllar geçsin bakalım, hayat neler gösterecek göreceğiz.
Evet, sonunda o yıllar yıllar sonra dediğimiz zamana geldik ve şehirdeki bu büyük şatoyu satın aldık. Aşkım, evlendik ve çocuğumuz oldu. Musmutlu bir hayatımız var. Her şey hayal ettiğimiz gibi.
Evet, hem sen çok kaslı olmak istiyordun. Baksana gerçekten o kadar yakışıklı oldun ki Alperen.
Demiştim ben sana kızım. Aynı böyle olmak istiyordum zaten. Şimdi artık arka bahçede oğlumuz spor yapıyor. Yani bu hayal edilemez bir şeydi benim için. O kadar mutluyum ki sana anlatamam.
Ben de öyle. Hadi gel oğlumuza bakalım. Yani bir tane iki tane dumbbell'ı vardı çocuğun, onlarla spor yapıyor.
Olsun, yeter ki yapsın. Ben ona spor salonu bile satın alırım. Vallahi hadi gel bakalım bakalım ne yapıyormuş. Canım oğlum, ne yapıyorsun? He babacığım, ne yaptın sen buraya? Burayı adeta bir spor salonuna çevirmişsin.
Ben babamın oğluyum. Orada bir tane kum torbam var. Yani şurada şezlongun yanında ise koşu bandı var. Burada dumbbell'larım var falan falan yani. Baba inşallah ileride senin kadar kaslı olabilirim.
Olursun babacım, olursun. Ben senin yaşındayken yani hiç kasım yoktu ki. İstersen annene sor. Ben de şurada 2-3 senedir böyleyim. Biz evlendikten sonra ne oldu olduysa.
Evet oğlum, canım oğlum, sana da kaslı olmak baban gibi çok yakışacak. Gözlerini babandan almışsın, saç rengini ise benden. Yani ben hayatımda bu kadar yakışıklı bir çocuk görmedim. İyi ki bizim oğlumuzsun. Siz de iyi ki benim annem babamsınız. Harika bir evimiz var, hem de havuzlu. Şehirde başka kimsenin havuzlu bir evi yok. Harika arabalarımız, motorlarımız var. Ve benim odamda harika bir oyun bilgisayarı var. Bana bu hayatı vaat ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani şöyle diyeyim, baba sen çok yakışıklısın, anne sen de çok güzelsin. O yüzden oğlunuz olarak benim çirkin olma ihtimalim maalesef ki yoktu.
Bak bak bak, şu keratanın laflarına bak. Hadi o zaman şimdi dışarı sizi yemeğe çıkarıyorum. Harika güzel bir akşam yemeği yiyelim.
Tamam babacığım, sporum bitmek üzere, duş alıp geliyorum. Arkadaşlar beni beğendiniz mi? Yani eğer beni yakışıklı bulduysanız lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.